Yeni bir tepki videosuna xoş gəldiniz uşaqlar. Bu gün yenə üzümü göstərmirəm. Mən üzümü göstərməkdən uşaqlar deyəsən soğumuşam, bilmirəm niyə. Uşaqlar, bu gün indiyə kimi qadağan olmuş yeməklərə, oynayanlara baxacağıq. Bu cür videoların davamı üçün altdan kanala abunə olub video like atmayı yaddan çıxarmayın. Və uşaqlar, bu videomuzu ışıl ışıqdan izləyirik. O əfsanə gülüşlə maxını gəldi. Gözəl, gözəl. Mən də introları düzəldəcəm. Qoydum hesablardan takip etməyi yaddan çıxarmayın.
Hippie Sippy.
Hippie sipi.
bin dokuz yüz altmışlı yıllar şimdi adını anmanın suç bile sayıldığı şeylerin her yerden bulunabildiği, bazı maddelerin marketlerden bile satın alınabildiği yıllardan bahsediyorum. Hippie Sippy de böyle bir zamanın eseri. Dışı rengarenk boyanmış bu çikolata drajeleri bir ilaç ampulü gibi tasarlanmış plastik şişeler ve bir de oyuncak şırıngayla satılıyordu. Bu tasarım aslında hippilerin kullanmasını hedeflemekten çok hippiliğe özenen çocukların kullanmasına yönelik olarak tasarlanmıştı. Şekerleri barındıran ampullerin bazılarının üzerindeki yazılar ise şöyleydi. Hippie Sippy ile her şeyi denerim, beni besle, haydi Nirvana'ya yükselelim gibi mesajlar bulunuyordu.
Gene başa düşmədim.
Ampulün içinde bulunan etiket kağıdının iç tarafında ise hippilik mentalitesinin tanımı bulunmaktaydı. Tabii ki satışa çıkmasının ardından on ay gibi kısa bir süre içinde bu ürünler yasaklandı ve raflardan toplatılarak kaldırıldı.
Bunlar nədir? Harikatdır.
Neden kaldırıldığını anlamışsınızdır sanırım. İnsanları ve çocukları kötü alışkanlıklara sürüklediği öne sürüldü.
Bir dəqiqə, necə insanları bir dəqiqə mən diqqətlə qulaq astım. İndi nə idi o? Bir dəqiqə, insanı zəhərləmir, bir şey etmir. Təkcə şey eləyir, pis olduğu üçün qadağan oldu. Necə oldu? Ayda mənə.
Sürüldü.
Nestle Sihirli Top.
Nestle. Nescafe kimi.
doksanlı yıllarda bu şeker oldukça popülerdi ve çocukların ilgi noktasıydı.
O bilgi camiası. Gözəl. Bu nə üçündür?
Dışı çikolatayla kaplı, içinden ise oyuncaklar çıkan bu şekerin asıl yasaklanma sebebi ise ebeveynlerden gelen şikayetti.
Şey. Bir dəqiqə. Hə. Bir dəqiqə, hələ də var bu. Bu şey də bildiyin. Ozmo.
Bazı paketlerde şekeri üreten fabrikanın hatasıyla oyuncağın parçaları çikolatayla karışabiliyordu.
Yo, Ozmo başqadır. Oy, onda pisdir, onda pisdir. Onda pisdir.
Bu da çocukların oyuncağı yutup ölme tehlikesiyle karşı karşıya bırakabiliyordu.
Aa, onda, onda düz deyir, ha, onda pisdir.
Bu nedenle bin dokuz yüz doksan yedi yılında şeker tüm raflardan kaldırıldı.
Məncə də.
Fakat niyeyse buna benzer şekerler günümüzde hala satılıyor.
Hə, hələ də satan, baba Kinder, hələ də satanlar var.
Sizce bu doğru mu?
O zaman olmuş həqiqətən də. Uşaqlar, bunlar günümüzdə satılan həqiqətən də şey oyuncaq yumurtalar. Bunlar hələ də günümüzdə satılır. Mən maraqlı olan, içində oyuncağı olan bu yumurtanın şokoladı niyə o biri şokoladlardan daha şeydir, ləzzətlidir? Hardasa Snickers'la şey üz üzə gələ biləcək dərəcədə güclü bir şokoladdır.
Trolli asfalt cinayeti.
O e- elə bir şey var.
Jelibon raflarını hepimiz çok severiz değil mi?
Hə.
Hatta Volkan'la ben fazlası zararlı olmasına rağmen eve sürekli jelibon alırız ve son kalan bir tane jelibon için her zaman kavga ederiz.
Hə.
Ancak Trolli Asfalt Cinayeti isimli bu jelibonlar hiç de üzerine kavga edilebilecek türde değildi.
Oldu. Ya niyə belə bir adı var ki bunun?
Trolli Roadkill ismindeki bu jelibon tarzı yumuşak şekerlemeler geyik, sincap, tavuk, yılan, domuz gibi yollarda sıklıkla karşımıza çıkabilecek hayvanların şeklindeydi. Ama bu hayvanların üzerinden araba geçmiş gibi tekerlek ve lastik izleri bulunuyordu.
Hı hı. Aa.
Zaten ismini Türkçe'ye çevirdiğimizde de Trolli Asfalt Cinayeti tarzında bir anlama geliyor.
Uşaqları şeye getirir bu.
Tadı ne kadar güzel olursa olsun kötü mizahı yüzünden yasaklanmış bir jelibonda Trolli.
Heyvanları öldürün teması.
Özellikle de hayvan hakları savunucularının bu densiz tasarımların çocuklara hayvanlara zarar vermenin normal ve hatta tatlı bir şey olduğunu aşılamanın muhtemel olduğu konusunda şikayetleri sonucu ürünün üretimi şirket tarafından durduruldu.
Hə, heyvan haqları. Bunlar qadağan eləmiş olar. Məncə də heyvanlara elə şey eləmək olmaz ya. Məncə də.
Muhtemelen sadece eğlence olması amacıyla üretilmiş bir jelibondu ancak düşünce çok yanlıştı.
Niyə? Bax, niyə? Bax, jelibon düzəltdin, bax, yaxşı. Bax, qəşəngcə milyarlar qazandın, bax, ona da yaxşı. Bən niyə belə bir səhvlik edərsən? Səhvliyi keçdim, sən niyə elə bir ad qoyarsan o şəkərə? Yol cinayəti adlı şey olar, a, uşaq yeməyi olar, a, ayınyon olar. A. Sizin kimi şirkətin ta
Haribo şekersiz jelibon.
Haribo? E bu var, bir dəqiqə.
Haribo dünyanın en büyük dokuzuncu şekerleme firması ancak jelibon konusunda dünya lideri. Haribo'nun yıllık jelibon cirosu üç buçuk milyar euroyu bulmaktadır.
Uy.
Ülkemizde de üretim yapan firma bu kadar hızlı büyürken yanlış adımlar da attı. Bunlardan biri iki bin on dört yılındaydı.
Hı hı.
O sene Haribo şeker içermeyen jelibonları piyasaya sürdü. Ama bu jelibonlar yeterli testlerden geçmemişti.
Mən də görmüşəm.
Daha doğrusu içeriğinde kullanılan bir madde bazı insanlarda ciddi sağlık sıkıntılarının ortaya çıkmasına neden oldu.
Nə qatıblar ki?
Bu jelibonlar midesinde fazla asit salgılayan insanlar tarafından tüketildiğinde şeker yerine kullanılan şeker alkolü fermentasyona uğruyor, hazmetmesi zorlaşıyor ve içeriğinde bulunan alkol nedeniyle sarhoş edici bir yan etki göstermeye başlıyordu.
Hı hı. Ay mən bunu yeyirdim. Ya içinə niyə alkol qoyarsınız?
Normal şartlarda da çok rahat hazmedilemeyen bu etken madde sebebiyle şekersiz jelibonlar tüketiciler tarafından şikayetlere maruz kaldı ve tüketen kişilerde bazı bağırsak sorunları baş göstermeye başladı.
Məncə deyə. Ayda dadlı olmasının.
Daha sonra şekersiz jelibonlar Haribo tarafından satıştan ve üretimden kaldırıldı.
Uşaqlar, nə qədər gözəl bir his olursa olsun hər şeyin bir bədəli var.
Nə olursa olsun onun bir bədəli olmalıdır bu dünyada. Abi içinə niyə alkol qoyarsan? Mən bunu axşam, sabah axşam yeyən adamam hardasa. Yox uşaqlar, zarafat edirəm. Mən bunu axırıncı dəfə iki min iyirmidə azadlı yemişdim deyəsən, bilmirəm day. E, <laughs> qabağıma bunlar da çox çıxmır. Almıram mən o qədər şey.
Zehirli atık şekeri.
Zehirli atık şekeri. A, ada bax, sən bunu niyə alarsan niyə?
Bu şeker gezegendeki en ekşi şeker olabilir. Zehirli atık isimli bu şeker iki bin yedi yılında satılmaya başlandı.
Hə. Aa.
Fakat gelen sağlık şikayetleri dolayısıyla iki bin on bir yılında satışı yasaklandı.
Ay çox şey.
Yasaklanma sebebi aşırı ekşilikten dolayı diş minesini ve ağızdaki mukozlarını delebilecek asitlik bulundurmasıydı.
Məncə də. Aa. Limon kimi uşaqlar, bilirəm bu şəkərləri.
Şekeri yiyince aşırı ekşi bir tat hissedeceksiniz.
Bu şəkərləri bildim.
Fakat otuz saniye ağzınızda tutmayı başarabilirseniz tatlı bir tat ile ödüllendirileceksiniz.
Həqqi otuz saniyədə, otuz saniyə prosto.
Birçok kişi bunu başaramasa da pes eden hala yok.
Var ki bunlar hələ. Uşaqlar, mən bunlardan deyəsən yemişdim. Yox, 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 yeməmişəm, yox, yeməmişəm. Uşaqlar, bu ada baxın, bunun Azərbaycanda satılma ehtimalı var ki. Aa, uşaqlar, həqiqətən bir dənə də şey, belə bir e, aynyon var idi. Bir dənə e, uşaq yeməyi var idi. Aa, şey, ilan şəklində bir dənə şey var idi. Haribo'ya oxşar, ilan şəklində idi prosto. Üstündə də gülən bir yeşil ilan var idi. İyi, ondan da yeyirdik hələ biz. Aa, uşaq vaxtı. Bu da bizə ilanlarla dost olmağı mı öyrədir, nə öyrədir? Məncə onlar da pisdir. Məncə onlar da şeydir, insanlara pis yola çəkir. Məncə ilanı özü başından yeyirdik, ha, yeməyə başlayırdıq. Bu uşaqları qabağınıza çıxan ilanları toxunun, yiyin. Kimi öyrədirdi? Mən belə baxıram. Bilmirəm, bəlkə qabaqda bizi göstərəcək. Amma Azərbaycanda satılırdı onlar. Ən çox uşaq vaxtı yeyirdim, prosto bilmirəm dayı. Bəzilərinizin yaşı on iki zat ola bilər. O qədər də köhnə yadınıza sala bilməzsiniz.
Kinder Sürpriz Yumurta.
E bu var. Hələ də var bu.
Kinder. Chocodoobie!
Aa, bax bu reklam qorxuludur.
Bütün dünyada çok sevilen ve ülkemizde de uzun yıllardır sevilip satışta olan Kinder Sürpriz Yumurtaları aslında bir süredir, uzun bir süredir Amerika'da yasak. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz otuzlu yıllardan beri Kinder Sürpriz Yumurtalarının yasak olmasının sebebi ise o yıllarda çıkmış bir yasa.
Ha, Amerika'da.
Bu yasa yenebilecek maddelerin içine yenmeyecek maddelerin konulmasının yasaklanması ile ilgili. Bizler yıllardır Kinder yumurtaların içine büyük bir plastik korumanın içinde saklanmış oyuncakları ayırıp bu enfes sütlü çikolatayı yiyoruz.
He.
Ama ilk çıktığı yıllarda bu korumaya yönelik olan tüp çikolataların içinde kullanılmıyor ve çikolatanın içinde oyuncak parçaları dağınık bir halde bulunuyordu.
Hə, uşaqlar, o sarı deşikli şey. Bildim.
Bu durum birçok vakaya sebep olunca Amerika Sağlık Bakanlığı tarafından bu yumurtalar, daha doğrusu çikolatalar yasaklandı.
Hə, bunlar deyirəm, bu qabaqlar.
Ayrıca çikolatayla beraber oyuncakları da yutan bazı çocuklar da hastaneye kaldırıldı. Ve şaşırtıcı olan şey ise bu yasağın hala devam etmesi.
Hayda, oyuncağı niye yersiniz?
En son iki bin on bir senesinde bir kişi altmış binin üzerindeki Kinder Sürpriz yumurtayı ülkeye sokmaya çalışırken yakalandı. Bu arada Kinder Sürpriz yumurta alması yasak olan bir Amerikan vatandaşı isterse sadece kimliğini göstererek bir silah dükkanına gidip herhangi bir silah satın alabilir.
Aa, sən işə bax, Kinder sürpriz yumurtayı Amerikada gedib silahçıdan şeylə alır. Ha, onda bu bunun içinə uşaqlar sarı o şey qoyulmazsa əlbəttə ki, içəridə şey olar da bu. Bilmirəm, oyuncaqlar ya da plasmaslardan o qədər bilgim yoxdur. Ha, Amerikada deyəsən o sarı qapaq kimi şeylərdən yox idi bu yumurtaların içində. Hələ də günümüzdə onlar var. Sarı qapaq deyəndə sarı da nədir, qutudur, qutudur, nədir bilmirəm də adı necə deyilirsə.
Lollipipo.
Lollipipi. E, lollipop bildiyimiz.
Bu ürüne aslında bir şekerleme demek doğru olmaz. Ülkemizde dahil olmak üzere pek çok ülkede yasak olan ve kesinlikle çok zararlı olan bazı maddelerin tüketimi için üretilen aslında şekerli pipo da diyebiliriz.
Bu nədir? Hı?
Ürünler tatlıydı ve tütün gibi bazı maddeleri tüketmek için üretildiğinden aynı zamanda ateşe de dayanıklıydı. Böylelikle birden fazla kez kullanmak mümkündü.
Hı?
Ama bu pipolar ilk görüşte lollipop'a benzer bir şekilde yapıldığından ve tatlı bir aroması olduğundan bir şekilde bazı kesimlerde çocukların da ilgisini ve dikkatini çekti.
Bu nədir ki?
Daha önce bir pipo görmediyseniz bu ürünün gerçekten farklı bir lollipop olduğunu düşünebilirsiniz.
Ha, nə üçündür bu?
Lollipipo'nun satışı olan bazı bölgelerde on sekiz yaş altında tütün ürünlerinin kullanılmasının artması nedeniyle ailelerden Lollipipo ile ilgili ciddi şikayetler gelmeye başladı ve ürün bazı eyaletlerde yasak.
Nədir ki bu? Bir dəqiqə, bunlar nədir? Uşaqlar, ışıl ışık e, bacımız bizə orada bir şey dedi, yoxsa mən qulaq asmadım? Bu nə, bunun, bu şəkər indi nədir? Nə, nədir bu şəkər? İndi nədir? Alova da dayanıqlı dedi. Nədir? Bu meşəl kimi işlədirlər bunu. on səkkiz yaşdan böyüklər işlədə bilir. Uşaqlar, bu başqa şey üçündür indi. Hə. Yemək üçün deyil deyəsən. Hmm, bilmirəm, bunu yorumlarda şey eləyək. E, Azərbaycan dilində necə deyirlər bilmirəm, amma bunu yorumlarda tartışaq uşaqlar.
Şekerli sigara.
Oo, mən bunu görmüşəm. Hələ də bizim getdiyim dükan, dükanlarda var.
Sırada oldukça ilginç bir ürün var. Hatta bin dokuz yüzlü yıllarda ülkemizde bile satılırmış. Bu şekerler sigara formunda yapılmış, içinden sakız veya çikolata çıkan, hatta direkt olarak emilerek tüketilebilen bazı şekerler olarak satılıyordu.
Amma belə paketdə satılmır.
Bazılarının içlerinden üfleyince toz çıkıyor ve sigara içiyormuş gibi bir his veriyordu. Hatta bu şekerlemeler bir süre sonra sigara üreticisi bazı firmalar tarafından da desteklenmeye başlandı. Çocukların da bu kötü alışkanlığa aşina olmasını sağlamak amacıyla satışa sunulan ürünlerdi.
Hayda.
Sigaranın sağlığa olan olumsuz etkileri günden güne keşfedilmeye başlanınca şekerli sigaralar da birkaç ülke hariç neredeyse tüm dünya genelinde yasaklandı.
Siqaretlər də bezdirdi insanları.
doksanlı yıllarda ülkemizde sigara reklamları hem televizyonda hem de gazetelerde aşırı özendirici şekillerde yapılabiliyordu.
O, qəşəng. Bütün dünyada qadağan.
Ve sigaranın sağlığa olan zararlarının ciddi oranda anlaşılmasıyla firmaların benzer reklamlar yapması kesinlikle yasaklandı.
Sonlandıraram, sən dayan. Hə uşaqlar, hə, sonuncu şəkərə də danışım. Uşaqlar, siqaret şəklində satılan bu şəkərləri mən şey eləyirəm, görürəm. Hələ də getdiyim dükanlarda görülür. Amma getdiyim dükanlarda paket olaraq yox, belə gözümüzün qabağına uzun-uzun şey, uzun-uzun bildiyiz gözümüzün qabağında soxulur. Hə, gözümüzə soxurlar. Baxın, siqaret. E, bildiyin e, siqaret şəklində prosto bir qırıq uzundur da. Hələ də var o, hələ də var. Getsəm görərəm. Nəysə, e, nəysə uşaqlar, bir tepki videosunun burada sonuna gəldik. Bir sonraki tepki videosu nə olsun, necə bir şey olsun, bunu istəyirsiniz yorumlarda danışa bilərsiniz. Nəysə uşaqlar, onda mən çox uzatmayacağam. Sonraki videoda görüşmək üzrə.